Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şu anda Kaptan Salih hesabındayım. Şu anda gördüğünüz gibi hesaba Sprout'u çıkarttım. Abi hesapta hiç ve hiç gizemli karakter yoktu. Hesapta tüm destansılar var ve bir tane efsanevi olan Spike'ımız vardı. Başka da bir şeyimiz yoktu. Gizemler ve efsaneviler eksikti. Ve bugün bana arkadaşlar Sprout verdi. iki üç el maç attım. Gördüğünüz gibi şimdi sizlere Sprout'u nasıl çıkarttığımı taktiği sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi uzatmadan videomuza geçelim. Evet, öncelikle çıkarmak istediğimiz karakteri simge kısmına girip üstüne basabildiğimiz kadar basmamız lazım. Örnek veriyorum. Ee, mesela sen arkadaşım, şu anda izleyen arkadaşım, sen Leon çıkarmak istiyorsun. Leon'un üstüne bir sürü bas. Leon, Leon, Leon bir sürü bas. Ben Sprout çıkarttım, gördüğünüz gibi az önce çıkarttım. Hemen böyle Leon üstüne bir sürü bas. İşte böyle bir otuz saniye, bir dakika basın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde basalım. Evet. Gördüğünüz gibi ben Sprout'u bu taktikle çıkarttım. İsmimizin renginde tabi istediğimiz bir renk yapabiliriz. Orada bir sıkıntı yok. Ben orada yeşil yaptım. Hemen önüme çıktığından dolayı. Evet, Leon'a bir sürü bastıysak arkadaşlar çok güzel bir şey. Daha sonra hemen savaşçılar kısmına giriyoruz. Ee, Leon çıkartacağız değil mi? Böyle hemen böyle bas çık bas çık bas çık yapıyoruz. Hemen hızlı bir şekilde bas çık bas çık yapıyoruz. Aktif ve hızlı bir şekilde bunu yapmamız lazım. Sizler de bunu yapın. Şöyle, evet. Abi bağımlılık yaptı bu arada, haberiniz olsun. Aynı sigara gibi. Şaka yapıyorum gençler. Sigara zararlı, lütfen kullanmayalım. Bu arada kanala abone olmayan arkadaşlarımız abone olursanız, like atarsanız hepinizi, e, hepinizi diyorum pardon. Çok sevinirim. Kafam gitti pardon. Abi hızlıca bir basalım. Hızlı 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 hızlı. Tamam, yeter bu kadar. Daha sonra arkadaşlar yapmanız gereken şey, yani ben vesaire sayıyorum. Şu anda Leon deneme kısmına gir. Kardeşim izle arkadaşım, deneme kısmına gir. Deneme de kısmına girdikten sonra arkadaşlar e, buradaki robotlara birer tane vurmamız lazım. Şöyle abi hepsine birer tane vuralım. Hızlı bir şekilde. Evet. Burada yapmamız gereken şey şu ortadaki robotu öldürmek. Evet, ortadaki robotu öldürdükten sonra arkadaşlar ultimizi basıp hemen çıkıyoruz. Evet, ultimizi basıyoruz ve çıkış bölümüne basıyoruz. Evet, bunu da yaptıktan sonra yapmamız gereken şey de şu. Hemen abi konum kısmına gelelim. Konum önemli. Evet, konumumuzu arkadaşlar araştırdım ve araştırdım ve buldum. Konumumuzu en altta, en altın bir üstü Yemen arkadaşlar. Bakın Y yazıyor. Yemen. Yemen'e tıklıyoruz ve konumumuzu Yemen yapıyoruz. Dilimizi de hemen en sol, en alt, en solda Arapça var. Arapça yapıyoruz arkadaşlar. Hemen oyuna yeniden bağlanıyoruz. Evet, sizler de bunu yapın arkadaşlar. Evet. Evet, bağlandıktan sonra arkadaşlar hemen maça giriyoruz. Bir el tek hesaplaşma giriyoruz. En düşük karakteriniz, evet benim şu anda en düşük karakterim Sprout. En düşük karakterinizle maça giriyorsunuz ve hemen hızlı bir şekilde gaza ölüyorsunuz. Hemen bunu da yapalım.
Evet, hemen oyuna girdik. Hemen en alta iniyoruz. Hemen çalıların yanına inelim. Hızlı bir şekilde gaza ölmemiz lazım. Hemen şöyle en köşede duralım. Ve abi hemen hızlı bir şekilde gaza ölelim arkadaşlar. Taktiği eksiksiz bir şekilde yapın. Öneriyorum taktiği eksiksiz bir şekilde yapmanızı. Evet, hemen gaz geldi sonunda abi. Hemen arkadaşlar gaza da öldük, çok güzel. Gaza da öldük. Kaçıncı olduk? Vallahi Arapça yazıyor, hiç anlamadım. Kaçıncı olduk? Oo, yedinci olduk. Artı iki aldım. E, tabii düşük kupa olduğundan dolayı artı iki aldım. Sıkıntı yok. Sizin artık en düşük karakteriniz ne kadarsa o da sizin şansınıza kalmış. Evet. E, Gaza'da öldükten sonra arkadaşlar yapmamız gereken şey şuradan üretici kodu kısmına giriş yapmadan önce arkadaşlar şuradaki mega kutuyu gördünüz değil mi? Mega kutu ve büyük kutu. Bunların üstüne böyle basın. Şöyle büyük kutuya basın. Böyle bakın. Yani şöyle. Hızlı bir şekilde büyük kutunun üstüne basın. Çıkın, yeniden basın. Hemen şöyle üstüne de basın bir kere, daha sonra çıkışa basın. Hemen hızlı bir şekilde bunu yapın arkadaşlar. Yapabildiğiniz kadar. Yani ne kadar fazla yaparsanız sizin avarajınıza o kadar iyidir arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde bunu da bir yapalım. Evet. Tamam, daha sonra bunu aynısını mega kutuda yapalım. Evet, aynısını hemen hızlı bir şekilde mega kutuda da yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok güzel yapalım. Evet. Tamam, sizler burada istediğiniz kadar, yani ne kadar fazla basmak istiyorsanız o kadar fazla basın. Daha sonra buradan üretici kodu kısmını bir açalım. Çıkarmak istediğiniz karakteri büyük harflerle yazın. Ben Leon yapacağım. Burada da bastığınız kadar, yani basabildiğiniz kadar basın. Crow denediyseniz Crow, e, Spike denediyseniz Spike, Sandy denediyseniz de Sandy veya Mortis denediyseniz veya Sprout denediyseniz de öyle bir şey yazın ve hemen buraya böyle bir sürü basalım. Yani ne kadar fazla basarsak o kadar avarajımız arkadaşlar. Evet, çok güzel. Şöyle yapalım. Çok güzel. Tamamdır arkadaşlar. Bunları da yaptıktan sonra gençler e, yapmamız gereken şey hemen buradan Supercell'e yalandan elmas almış gibi yapacağız. Yani iki bin elmasın üstüne basın abi. Şöyle. Misal önümüze böyle bir ekran çıkıyor. Daha sonra geri basın. Ve yüklensin. Yine basın. Yine önümüze böyle bir ekran çıksın. Ve yeniden geri basın. Evet, hemen örnek dokuz yüz elli taşla yapalım bir kere. Böyle basın ve daha sonra geriye basın. Bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz ama ne kadar fazla yaparsanız o kadar avarajınızdadır. Sanki elmas alıyormuş gibi yapıyoruz ve geri çıkış bölümüne basıyoruz. Evet, son kez iki bin taş daha basalım abi. Çok güzel. Daha sonra şuradan geriye basıyoruz abi.
Çok güzel. Evet gençler, bunları da yaptıktan sonra e, yapmamız gereken şeyi çıkarmak istediğimiz karakteri yine üstüne basabildiğimiz kadar basacağız. Dur ben Max'e bastım, pardon. Evet, Leon'u şöyle hızlı bir şekilde basalım. Basalım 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 basalım. Ne kadar fazla basarsak o kadar iyi. Hangi karakteri çıkarmak istiyorsanız sizler de bunu yapın arkadaşlar. Ben Sprout çıkarttım gördüğünüz gibi. Sprout'umuz hayırlı uğurlu olsun. Evet, hemen hızlı bir şekilde basalım. Ne kadar fazla yaparsak o kadar iyidir abi. Evet. Tamam, ben de bu kadar yaptım. Bunları da yaptıktan sonra kalan kutularınızı açın arkadaşlar. Eğer ki yani yirmi otuz tane kutunuz varsa on tane falan açtıysanız çıkmadıysa taktiği hemen yeniden deneyin ve yeniden açın. on tane daha açın. on tane daha çıkmadıysa taktiği yeniden deneyin ve yeniden on tane açın. yüzde bir milyon çıkacak. Ben bu taktikle Sprout çıkarttım. Sizler de inşallah güzel bir karakter çıkarırsınız diyorum arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. iki gün sonra yeni video yayında olacak arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.